Anne Eli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size fırında soslu karnabahar tarifimle geldim. Bunun için öncelikle karnabaharlarımı ben temizledim vakit kaybolmasın diye size. Şöyle şu şekilde karnabaharlarımızı güzelce temizleyelim. Hemen temizlediğimiz karnabaharlarımı arkadaşlar şöyle üzerine geçecek kadar bir su hazırladım. Ocağımın altını yakıyorum. Ve içerisine yarım kaşık tuz atıp karnabaharlarımı şu şekilde haşlamak üzere içine bırakıyorum. Karnabaharlarımız haşlanırken de biz de hemen sosunu hazırlamaya geçelim. Bunun için öncelikle bir tane yumurta, 2 kaşık yoğurt, 3 kaşık sıvı yağ, 1 çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar kimyon, yarım çay kaşığı kadar da karabiber, 1 çay kaşığı kadar tuz. Güzelce karıştıralım sosumuzu. 1 yemek kaşığı kadar galeta unu, 1 yemek kaşığı kadar da mısır nişastası ekliyoruz. En sonda 1 çay bardağı kadar kaşar. Güzelce karıştırıyoruz. Harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi karnabaharımızı süzüp getiriyoruz. Haşlandı arkadaşlar. Haşlandığını şöyle anlayabiliriz. Şöyle çatalımızı batıralım. İçine çok rahat bir şekilde geçiyorsa haşlanmıştır. Hemen altını söndürüyoruz ve süzüyoruz. Karnabaharlarımızı bir 5 dakika soğutalım. Ben bu arada fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim arkadaşlar. Haşladığımız karnabaharlarımızı hemen şöyle alıp sosumuza şu şekilde batırıyoruz. Ben bir eldiven kullandım ama siz çatalla da yapabilirsiniz. Her tarafını eşit bir şekilde sosumuza batırıyoruz ve tepsimize şu şekilde diziyoruz.
Şimdi 180 derecelik fırınımıza götürüyoruz. Fırından çıkarttık arkadaşlar. Karnabaharımız pişti. Bu kenarlarındakilerini yanık sanmayın. İçinde kaşar olduğu için hafif eridiğinden çok da güzel oldu. Gerçekten çıtır çıtır enfes bir tat oldu. Karnabaharı sevmeyeni bile sevdirecek diye umuyorum. Afiyet olsun. Ve bu arada arkadaşlar karnabahar yoğurtsuz olmaz diyoruz ve sarımsaklı yoğurdumu ben hazırladım. Birazcık içine tuz attım ve servisten önce de üzerine nane ve pul biberi de çok yakışacaktır.